Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ayrı ayrı pişirmenize gerek kalmadan tek borcamda hem çikolatalı hem cevizli iki renkli kek yapacağız. Dilerseniz hazırlamaya geçelim. İlk olarak uygun bir kaba bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ve üç adet oda ısısındaki yumurtaları alalım. Mikserin yüksek devrinde yumurtalar ve şeker beyazlaşana dek yaklaşık üç dört dakika çırpalım. Ardından üzerine bir su bardağından bir parmak eksik oda ısısındaki süt, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki su bardağı artı bir yemek kaşığı elenmiş un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ilave edelim. Mikserimizin düşük devrinde yaklaşık bir dakika çırpalım. Kek hamurumuzun kıvamı ne çok akışkan ne de çok katı olmalıdır. Bu kıvamda olması yeterlidir. Kek hamurumuzun yarısını ayrı bir kaba boşaltalım. Ayırdığımız hamurun üzerine bir yemek kaşığı kakaoyu ilave edelim. Mikserin düşük devrinde çok az çırpalım. Kakaolu hamurumuzu çırptıktan sonra kenarlarını iyice sıyıralım ve hamurlarımızı bir kenara alalım. Yuvarlak borcamımıza yaklaşık bir çay kaşığı tereyağı veya margarini alalım. Bir fırça yardımıyla borcamımızın her tarafını yağlayalım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız beni kimler ve nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Borcamımızın tam ortasına bir su bardağı yerleştirelim. Ardından hem kakaolu hem de sade hamurumuzu aynı anda borcamımıza boşaltalım. Bir spatula ile üzerlerini hafifçe düzeltelim. Sade hamurumuzun üzerine iri doğranmış bitter çikolata veya sütlü çikolata yerleştirelim. Kakaolu hamurumuzun üzerine iri doğranmış ceviz içi yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fansız fırında yirmi beş dakika pişirelim. Her fırının ısısı farklı olduğu için siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Pişen kekimizi fırından alalım. beş on dakika dinlendikten sonra içerisindeki bardağı çevirerek çıkaralım. Kekimizi ister ılıdıktan sonra, isterseniz de tamamen soğuduktan sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Kekimiz hem çok yumuşak hem de çok lezzetli oldu. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.